Evet, model M1 ne? Neler yapabiliyor? Nasıl yapabiliyor? Ve neyi farklı yapabiliyor? M1 modern, akıllı, kompakt, stream yapabilen yeni nesil kaliteli bir hi-fi amplifikatör. Ama çok güçlü. Böyle pasif hi-fi hoparlörleriniz için arkamdaki Monitor Audio Silver 307G'ler gibi. M1'i kutusundan çıkardıktan sonra tek yapmanız gereken HEOS mobil uygulaması üzerinden kurulumu ve en son yazılım güncellemesini yaptıktan sonra bir hoparlör kablosuyla hoparlörlerinize bağlamak. İster kablolu, ister kablosuz internete bağlandıktan sonra M1 ile AirPlay 2, Spotify Connect ve Tidal Connect servisleriyle tek tıkla müzik stream edebiliyoruz. HEOS mobil uygulaması üzerinden Deezer ve SoundCloud gibi servislere de yine erişim var. Roon Ready M1 piyasaya ilk çıktığında yoktu. Eski incelemeleri izlerseniz olmadığını söyleyecekler. Ama artık o da var. Bakın M1'in şekli şemali bile burada gözüküyor. Roon üzerinden yerel dosyalarımızı en yüksek kalitede dinleyebildiğimiz gibi M1'in arkasında yer alan USB girişine 2 TB'a kadar USB bellek takıp müzik arşivimizi direkt hard drive üzerinden de dinleyebiliyoruz. Bunları TV üzerinden de yapabiliyoruz tabii. M1'in arkasında çok sevdiğimiz HDMI ARC girişi var. eARC destekli bu girişle TV izlemek, Netflix'ten film izlemek, TV üzerinden müzik servislerine erişim sağlamak dünyanın en basit işi. TV'mizi kapatıyoruz, M1 kapanıyor. Çık diye ses çıkıyor hatta. Yine ses yüksekliğini buradan kontrol ediyoruz. HEOS mobil uygulamasında film izlerken kullanmak isteyebileceğimiz alışılmışın dışında iki özellik var. İlki Virtual Mode. Bu ilginç bir teknoloji. Televizyon izlerken, film veya dizi seyrederken ya da oyun oynarken stereo hoparlörlerinizden daha fazla çevresellik, surround etkisi elde etmenin sanal bir yolu. İkincisi bence daha da güzel, diyalog geliştirici. M1'in ses karakterini çok detaylı betimleyeceğiz. Gerçekten de vokalleri öne çıkartan bir bölümü de var bu karakterin. Ama diyalog geliştiriciyle izlediğiniz her neyse konuşan insanlar sahnede bir adım öne çıkıyor. Bu diyaloglar netleşiyor.